Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa ve özet halinde bir video çekeceğim. Bugün 6 Temmuz. Milli maç dolayısıyla bahçede sadece bir sulama işlemi gerçekleştirip ondan sonra maç izlemek için eve geri dönmem gerekiyor. Aşağı yukarı evimle bahçenin arası bir saat olduğu için kısa sürede işimi halledip gitmem lazım. Size bugün bahçeyle ilgili bilgilerimi aktarayım. Bugün geldiğimizde ilk dikkatimizi çeken şey domateslerimiz oldu. Domateslerde gördüğünüz gibi artık çiçekler meyveye dönüşmüş. Meyveye dönüşmekle de kalmamış. Biraz da büyümüşler. Yalnız bahçede anlamadığımız bir şey var. Şu üst kısımdaki domatesler biraz daha zayıf ama bir metre aşağıdaki domatesler daha büyük, daha bir gelişmiş. Yani bunun nedenini anlayamadık. Hemen hemen bütün domateslerde domatesleri görebiliyoruz. Zaten bir kısmını çeri, bir kısmını da pembe domates dikmiştik. Şu büyük olanlar pembe domatesler. Şöyle göstereyim. Bunlar da çeri domateslerimiz. Bayağı bir domates gözüküyor. İnşallah herhangi bir sorun çıkmazsa bu sene domatesimiz olacak. Hemen alt tarafında biberlerimiz var. Biberler de artık vermeye başladı. Onları da size göstereyim. Şurada turşuluk biberlerimiz var. Şöyle büyüklerini göstereyim. Arka tarafta da var. Hemen yan tarafında yeşil biberlerimiz var. Şurada. Biberler de artık dökmeye başladı. Bundan sonra çapa, sulama ve artık toplama diyebiliriz. Hemen bir aşağı tarafımızda çiçeğin güzelliğiyle patlıcanlarımız var. Hemen patlıcanımızın üstünde de bahçelerin dostu uğur böcekleri. Bitleri yiyorlar arkadaşlar bunlar. O yüzden ilaç yapmıyorum. Gördüğünüz gibi çiçekleri hepsinde mevcut.
Bu taraf göreceğiniz üzere patlıcan dolu. 15 kök var. Bakalım ne kadarlık bir mahsul toplayacağız. Burada da yine çeri domateslerimiz var. Bunların yerini aşağı tarafları sevdiler. Seneye dikim yapmayacağım ama yaparsam da eğer şu biraz daha aşağı tarafları dikmek niyetindeyim. Bakalım bunda domatesler var mı? Şöyle ufak ufak çıkanlar var. Bunlar biraz daha geç dikmiştik. Ama şöyle arada domatesler mevcut. Bu çeri domateslerini toplamak biraz zaman alacak. Arkadaşlar hemen patlıcanın aşağı tarafında da karpuzlarımız var. Bayağı geniş bir alana yayıldılar. Önce şu karpuzu bir göstereyim size. Bir parmak boğumundan biraz daha büyük. Yani içlerinde illaki vardır ama tam detaylı bir bakamadım. Sadece sulamasını yaptık. Bayağı bir karpuz olduğunu düşünüyorum. Burada diken salatalıklarımız var. Bunlar da bayağı bir boy atmışlar. Hepsinde şöyle çiçekler mevcut. Bu çiçekler şu dibini gördüğünüz gibi erkek çiçekler. Arkasında meyve olan çiçeklerden henüz daha göremedim. Onlardan görürsem artık hızlı bir şekilde salatalık dökmeye başlayacak diyebilirim. Bunlar da dikenli salatalık arkadaşlar. Burada yine karpuzlarımız var. Yan tarafta kavunlarımız var. Bu tarafta yine kavun var. İnşallah bunlardan güzel meyveler yeriz. Şu bal kabağını geçen hafta çekmiştim. Bu hafta gördüğünüz gibi bir handbol topu büyüklüğüyle erişmişler. Yapraklarını da gördüğünüz gibi. Bunların hepsinin sulamasını gerçekleştirdik. Şurada normal kızartmalık kabaklarımız var. Herhalde bir 2-3 haftada bir verecek gibi duruyor. Bir tane de şurada görmüştüm. Arkadaşlar bunları kendinden geçiyor bazen. O yüzden hemen evde yenilerini yetiştireceğim. Onları da artık olmamışların ya da meyve vermeyenlerin yerine dikimini gerçekleştireceğim. Burada da bir bal kabağımız var.
Burada mısırlarımız artık vermeye başlamış arkadaşlar. Bunda iki tane var. Diğerlerinde birer tane var. Bayağı bir mısır da yiyeceğiz gibi duruyor. Şöyle şunlardan da göstereyim. Şurada bir tane çıkmış. Bu sene ikinci defa mısır ekiyorum arkadaşlar. Tecrübem fazla değil. Ama tohumlar güzel olunca mısırlar da veriyor. Yine burada da kızartmalık kabaklarımız var. Bunlar ilk veren kabaklardı. Bakalım diplerinde var mı? Diplerinde gözükmüyor. Şurada daha çok ufak olan var. Şurada var. Bir de üzerinde meyve olan iki tane ağacım vardı. Onları size göstereyim. Bunlardan biri elma, bir de dut. Arkadaşlar güneşten korumak için böyle diplerine tahta parçaları koydum. En azından çabuk kurumasın. Yanlarına da kökten sulama yapmak için alttan delikli 2,5 litrelik kola şişelerinden koydum. Hemen hemen hepsine aynı uygulamayı yaptım. Toprağın nemini hemen kaybetmesini ve toprağın aşırı derecede ısınmasını engelliyor. Elmalarımız da büyüyor. Şöyle boyutunu göstereyim. Burada da dutumuz var. Şurada altta bir yerde de vardı galiba ama karıncalar halletmişler. O da onların hakkı. Arkadaşlar diğer ağaçlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Yeni ektiğimiz vişne de yerini sevdi. Şu an büyümeyi sürdürüyor. Hatta uçlarında yeni yapraklar da çıkartıyor. Bu haftalık sizlere aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki hafta yeni videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.